Mersin'in Gülnar ve Silifke ilçelerinde geçtiğimiz ay meydana gelen havadan ve karadan müdahaleyle yirmi dokuz saatte söndürülen orman yangınlarında bin hektar alan zarar gördü. Yangında yok olan ormanlık alanlarla gençleştirme sahaları için Orman Bölge Müdürlüğü tarafından tüm ilçelerdeki şefliklerin katılımıyla çalışma yapıldı. Yapılan çalışmada beş yüz kırk yedi ton kozalak toplandı. Toplanan kozalaklar tohum çıkarma pistlerine serilerek orman işçileri tarafından işlenip yaklaşık dört yüz elli milyon adet tohum elde edildi. Elde edilen tohumların bir bölümü yangında yok olan bin hektarlık alana, diğer kısmı ise iki bin hektarlık gençleştirme sahasında toprakla buluşacağı belirtildi. Erdemli ilçesinde yapılan çalışmaları yerinde inceleyen Orman Bölge Müdürü Mustafa Yalçın, Erdemli Orman İşletme Müdürü Murat Körlü'den bilgi aldı. Yapılan çalışmayla ilgili bilgi veren Orman Bölge Müdürü Mustafa Yalçın, gençleştirme sahaları ve yanan alanlar için tohum elde ettiklerinden bahsetti.
Tohum takviyesi sağlamak için kızılçam tohum üretimi yapıyoruz. Bu kızılçam kozalaklarımızı Mart, Nisan, Mayıs aylarında tohum için öngördüğümüz alanlardan, tohum temini için uygun olan alanlardan temin ediyoruz. Daha sonra kozalakla tohum çıkarma pistleri diye ifade ettiğimiz bu pistlere bunları belli bir kalınlıkta seriyoruz. Daha sonra sıcakların artmasıyla birlikte zaman zaman arkada görüntüde gördüğünüz gibi karıştırılarak tohumun karpellerinden ayrılması ve dökülmesi işlemini sağlıyoruz.
Orman Bölge Müdürlüğü olarak çalışmaları yaparken yangınların olabileceği ihtimaline karşı fazla tohum toplamayı tedbir olarak düşündüklerini de anımsatan Yalçın, bu sene topladıkları kozalaklardan elde edecekleri tohum miktarının adet olarak yaklaşık dört yüz elli milyon civarında olduğunun bilgisini verdi.
Orman Bölge Müdürlüğü olarak tabii bizler bu çalışmaları yaparken e, istemesek de e, yangınların olabileceği ihtimaline karşılık rezerv tohum, yani fazla tohum toplamayı e, tedbir olarak düşünürüz ve öyle de uygularız. Bu sene normalde e, doğal gençleşme sahalarımızın ihtiyacı olan tohumdan daha fazla tohum bu e, yanan alanlar için ihtiyacı olabilir diye topladık. beş yüz kırk yedi ton kozalağı topladık. Tohum verimi yüzde dört buçuk beş oranındadır. Bu hesapla değerlendirdiğimizde beş yüz kırk yedi ton tohumdan yaklaşık yirmi yedi bin iki yüz elli kilogram kadar bir tohum elde ettik. dört yüz elli milyon adet kızılçam tohumunu toprakla buluşturmuş olacağız çalışmalarımızın sonunda.
iki bin yirmi üç yılı programında olan doğal gençleştirme sahaları hakkında da bilgi veren Yalçın, yirmi yedi bin iki yüz elli kilo tohumu üç bin hektar sahada ekerek ormancılık faaliyetlerini tamamlayacaklarını söyledi.
iki bin yirmi üç yılı doğa programında olan doğal genişletme sahalarımız iki bin hektar civarında. Ee, geçenlerde, geçtiğimiz günlerde Gülnar ve Silifke'de e, yangından zarar gören e, sahalarda da bin hektar olmak üzere biz bu elde ettiğimiz yirmi yedi bin iki yüz elli kilogram tohumu e, üç bin hektar sahada ekerek, toprakla buluşturarak e, gelecek istikrar ormanını kuracak fideciklerin, fidanların elde edilmesini temin amacıyla e, ormancılık faaliyetlerimizi tamamlamış olacağız.